Bu bölümde Woodwork for Inventor yazılımı ile mobilya tasarımı gerçekleştirirken sıklıkla başvuracağımız doğrusal unsur ve katı çoğaltma işlemlerini inceler olacağız. Bunun için yapmamız gereken şey ise Pattern paneli altında yer alan dizileme özelliklerini seçmek olacaktır. Eğer doğrusal bir çoğaltmadan söz ediyorsak rectangular yani kartezyen, diğer bir adıysa doğrusal çoğaltmayı seçeceğiz. Ve bakın burada karşımıza iki farklı seçim gelecek. Bunlardan birincisi features dediğimiz unsurlar, bir diğeri ise solid body'ler yani katı modeller. Katı modelden kasıt şurada bakın görmüş olduğunuz raf sistemi, diğer unsur dediğimizde delme işlemleri gibi işlemler. Burada feature seçtikten sonra bakın deliğimizi seçiyoruz. Delik seçiminden sonra yapmamız gereken şey ise burada bakın yönü tayin etmek. Yön olarak da şuradan bakın herhangi bir kenar seçtiğimde bana yönümü gösterecektir. Eğer yönüm şuradaki ok yönü ters olmuş olsaydı bakın şuradan flip ile birlikte bunu değiştirecektim. Buradan gelip 3 farklı aralık mesafe verme özellikleri yer almakta. Bunlardan birincisi kendi belirlemiş olduğum bakın şöyle 50 mm deyip kaç adet olduğunu da bakın şu yukarıdan yazarak bu şekilde 50 mm'de işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. 50 mm mesafeler veriyorum. 50, 100, 150, 200 mm'de 5 adet olduğunu görüyorum. Ben burada bir distance da verebilirim. Yani bir mesafe verebilirim. Mesafe olarak da örneğin 100 mm dediğimde bakın 100 mm'de 5 adet olacak şekilde kendisi ara mesafelerini verir ve bu şekilde işlemleri gerçekleştirir. Ya da curve length diyerek tamamını belirler. 380'miş burası boydan boya. Bu şekilde işlemleri gerçekleştirir. Distance kullanalım ve bakın buradan da 320 mm olarak seçiyorum. Çünkü şuradan 30 mm mesafe bıraktım. Toplamı 380'de 30 30 ne yapar?
60 yapar. Şöyle bir şey de yapabiliriz hatta bakın. 380 eksi 60. Bir de tabii dediğin mesafesi var. 68.5 gibi de bir mesafe tanımlayabilirim. Ve buradan da 6 adet olacağını da söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi buraya eşit mesafelerde dizileme işlemlerini gerçekleştirir. OK dediğimde görmüş olduğunuz gibi raf bağlantı elemanlarında ne yapmış oldum? Dizilemiş, çoğaltmış oldum. Bir de ne demiştik? Katı modelleri de dizileme işlemine tabi tutabiliyoruz. Bunu da bakın şuradaki sol dikme ismiyle verilmiş olan, isimlendirilmiş, adlandırılmış olan bir katı modelimi ne yapacağım? Bu tarafa dizileceğim. Bunun için de tekrar buraya geliyorum. Ancak burada artık seçim olarak feature değil, Solid'i seçeceğim. Ve buradan bakın şurayı Solid'i seçeceğim. Dedikten sonra bakın şuradan new body olarak, yani bunu ayrı bir body olarak şurada sıralanmasını isteyeceğim. Ve buradan yön belirliyorum. Şuradan yönümü belirledim. 2 adet olacağını söylüyorum. Ve bakın burada da tekrar distance vereceğim. Ve şöyle bir şey biliyorum. Burasının 780 olduğunu biliyorum. Boydan boya. Şöyle baktığımda ise tamamdır diyorum ve OK dediğimde görmüş olduğunuz gibi buradaki sağ dikmemi de oluşturmuş oluyorum. Buradan şöyle iki defa tıkladığınızda ismini değiştirebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Ben sağ dikme diyeceğim. Ardından da görmüş olduğunuz gibi ara raflarım var. Bu ara rafları da burada dizileyebilirim. Buradan da geliyorum tekrar yine aynı şekilde Rectangular. Bakın şuradan Solid'i seçiyorum. Tekrar New diyorum. Body olarak artık rafımı seçeceğim. Ve burada yön olarak da bakın şurayı tayin ettikten sonra dikkat edersen yön ters. Bunu hemen değiştiriyorum buradan. Ve burada da yine ben distance vermek istiyorum diyorum. Bir mesafe vereceğim. 1600 toplam boyum dikmenin. Buradan geliyorum bakın 1600. Sonra eksi diyorum. Neden eksi diyorum? Çünkü bakın burada bir 100 mm'lik bir mesafem var. 20 de panel kalınlığım var. 120 dediğimde tamamen buraya oturmuş olacak. Sonra da kaç adet olduğunu yazacağım. 6 adet olmasını istiyorum dedim ve OK dediğimde görmüş olduğunuz gibi kitaplığım hazır olmuş oldu. Burada dikkat ederseniz bir sol dikme ve bir raf ile bu işlemleri kitaplığımı oluşturmuş oldum. Sizler de tasarımlarınızı bunlara dikkat ederek yapabilir ve istediğiniz şekilde tasarımlarınıza yön verebilirsiniz.